Şu anda arkamda gördüğünüz koca bir şehri doyurmaya yetecek kadar yiyecek barındıran bu marketi satın aldım. Ve sonra bu adamı içine hapsetmeye karar verdim. Burada geçirdiğin her gün için sana 10 bin dolar içeren bir market arabası vereceğim. İnanılmaz dostum işte bu. 24 saat sonra vereceğim bunu. Aa peki. Bu meydan okuma Alex'i bir multimilyoner yapabilir. Yani teknik olarak yıllarca burada kalabilir. Ve şimdi başlıyor. Pekala Jimmy gitti. Neden gideyim ki? Burada yıllarca kalabilirim. Alışveriş zamanı bebeğim. Alex mağazanın etrafına çizdiğimiz kırmızı çizgiyi geçerse yarışma sonlanacak. Ve elindeki parayla ayrılması gerekecek. Ve içeride kaldığından emin olmak için mağazanın her bir köşesine onu izleyen kameralar yerleştirdiğimizi de söyleyeyim. İlk akşam yemeğim sanırım bir tek olacak. Sanırım mağazanın bu taraftaki kısmını ev olarak kullanacağım. Her akşam yemeği böyle olacaksa yıllarca burada kalabilirim. İlk gün bitti. Sabah görüşürüz. 24 saat sona erdi ve ilk 10 bin doları getirdim. Alex. Merhaba. Ne dersin sence 10 bin dolar var mı burada? Ee... Evet var. Sana inanıyorum. Şimdi sırada ufak bir değişiklik var. Pekala sana bu 10 bin doları verdiğim zaman bana 10 bin dolar değerinde bir ürün vermen gerekiyor. Yani burada uzun süre kalmak için hangi ürünleri elden çıkaracağını iyi düşünmen gerek. Vay be peki evet. Bir sürü elektronik cihaz var İlk gün için yeter de artar Sanırım bu iyi bir fikir Televizyon yiyecek değilim Yani bir işime yaramaz 22 cent fazlan var Tamam hesabı kapatalım MEP kartınız var mıydı? Hayır Peki ister misiniz? Hayır. Kart başvurusu yapmak? Hayır <gülüyor> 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 Ve işte paran kriz götür hadi Bip Bip Yarın sana bir 10 bin dolar daha getireceğim. Satacağın ürünleri dikkatlice belirlemelisin. İşler değişti. Gelecek için plan yapmam gerek. Elden çıkaracağım tüm ürünleri belirlemem gerekiyor. Hayvan maması ve eşyaları var. Cem'i para verse bile bunları yemem gerçekten. Elimde 10 bin dolarlık köpek maması var. Sanırım biraz dinlenip erken kalkacağım. Çünkü daha fazla ürün hazırlamam gerekiyor. Yapmam gereken çok iş var. Alex! haber Jimmy? Aa, hey. Bugün satacağın ürünler bunlar mı? Bugün köpek maması var. Aman tanrım bunları taşımamız uzun sürecek. Dur acaba şey yapsak? Alkışı o yapsın. Sahne geçişi. İşte oldu. Tüm ürünler şimdi Aa. kasada. Güzel bir efekt değil mi? Biz büyüsüne bayılıyoruz. 9.991 dolar 80 cent ve sırada son ürün var. Şimdi ise tam 10.045 dolar oldu. Bu arada bilginiz olsun. Alex'ten aldığım her ürünü hayır kurumlarına bağışlıyorum. Yani hiçbiri ziyan olmayacak. Alex'in sonraki birkaç günü rahat geçti. Beşinci günde bana 10.000 dolarlık sebze sattı. Buradaki sebzelerin hepsi kısa sürede çürüyebilir. Altıncı gün bir sürü bebek bezi. Yedinci, sekizinci ve dokuzuncu günde de 30.000 dolarlık daha ürünü elden çıkardı. Hatta mağazanın arkasındaki odayı keşfetti ve 10 gündür duş almadığından oraya bir banyo inşa etti. Pam, pam Ve çamaşır yıkama sistemi dö, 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 dö. Hey nasıl gidiyor? ne Naber Jimmy? Pekala şimdi sorumu dürüstçe cevapla Sence ne kadar süre kalabilirsin? Aa yani bana 100 gün kalırım gibi geliyor Aa yapma be Alex'in kalacağı süreye bağlı olarak bu çektiğim en pahalı video olabilir Ama buna hazırlıklıyım Aman tanrım <laughs> Dostum Bir yıl kalsam bile umurumda değil paranızı Bu kadar parayı kim getiriyor onu merak ediyorum Banka 10 bin dolarlık eşya getirdiğin zaman paranı alacaksın. Pekala bugün de televizyon vereceğim. Kim gidip marketten televizyon alır ki? Bunlar neden burada? Alex bana karşı dürüst ol. Bu kutuları boşaltıp içine taş doldurup televizyonları kendine mi sakladı? Ee, köpekler. Pekala aradığım cevap bu olmasa da ona güveniyorum. 11. güne geldiğimizde Alex satacağı eşyaları etkin bir şekilde belirlemeye başladı. 10 bin 10.001 dolar 89 sent ve ıssız bir adada mahsur kaldığım bir video çekmeye gittiğim için hiç rahat değilim. Umarım yarım saat falan uyuyabilirim bu gece. Yerimize bir başkası parayı bırakmaya gitti. Biz ona paracı diyoruz. Aa, paracı gelmiş. Teşekkür ederim. bin dolar oldu. 1 milyona kesinlikle ulaşabilirim. Ve boş zamanlarında eğlenmek için yaptığı şeyse epey ilginçti. Peynir toplarından set inşa ediyorum. İşte bitti. Devasa peynir topu seti. Aa evet bebeğim. Hadi bakalım 3, 2, 1. Oh. Buna değdi. Kesinlikle değdi. 13. günde Alex banyoyu yenilemeye karar verdi çünkü... işe yaramaz bu. Şimdi banyoyu sağlamlaştırmak için bu dört rafı kullanacağım. Evet, hadi bakalım. Au! Oh. oh. Bu plastik kaplamayı kullanarak rafları örteceğim. Artık duvarlar su geçirmez oldu. Pekala hakkını teslim etmeliyim. Bu adam resmen mağazadaki ham maddelerle işlev gören bir banyo inşa etti. İşte oldu. Banyo tamam. Şimdi deneyelim. Tamam, burada birkaç gün geçirdim. Bir duvar inşa edeceğim. Bunu görmeyi beklemiyordum. Ama Alex mağazadaki tüm su şişelerini kullanarak geçici barınağı için duvar inşa etti. Hatta tuvalet kağıtlarından kendine bir yatak bile yaptı. Ve rahat görünüyor gibi. Resmen ev gibi oldu. Burada uyuyabilirim bile. Kasaya geçmem gerek. Bir süredir gözlerim bunların üzerindeydi. Hediye kartları. Bunlar inanılmaz pahalıymış. Hediye kartlarının bu kadar pahalı olduğunu görmek şaşırtıcı. Çünkü Alex yalnızca kartları kullanarak 10 bin dolara ulaştı. Ve ada videosunun çekimlerinden sonra Aa merhaba evet, Uzun zaman oldu Alex mağazanın arkasındaki forklifti çıkarmamızı istiyor Aslında bunu mağazanın içine alabilsek çok yardım dokunur Chris'in bunu sürmesine izin mi vereceğiz Evet 3 2 Pekala Ferre onu gitti Belki <laughs> bir kere daha <gülüyor> <gülüyor> Evet Ey evet. tanrım oh, İşte girdi İşte bu Evet Evet Evet, evet. Evet, Fifteen hayırlı olsun. Yarın görüşürüm. görüşürüz. Görüşürüz. Görüşeli yalnızca bir gün olmasına rağmen Alex beni özlemiş gibi görünüyordu. En azından yaptığı şey için bulabildiğim tek açıklama bu. Burada bir Jimmy maketi buldum. Beraber çok vakit geçireceğiz. Beni izleyip hesap tutmama yardım edecek. Şimdi kasadan 10 bin dolar daha geçireceğim. 10 bin dolar 33 cent. Önümüzdeki birkaç günde forklift sayesinde Alex çok verimli çalışmaya başladı. Yatağını yenilemeye bile vakit buldu. Açıkçası çok da iyi oldu. Çok daha iyi oldu. Alex'in başlangıçtaki hedefi 1 milyon dolar kazanmak olsa da... Sanırım milyon dolara ulaşacağız. Umarım olmaz. Parayı harcayacağı yerleri listelemeye başlayınca belki de o kadar uzun kalmasının gerekmediğini fark etti. 1 milyon dolar kulağa hoş geliyor ama oğullarımla vakit geçirmem gerekiyor. Önümüzdeki iki ayda doğum günleri olacak. Doğum günlerini hiç kaçırmadım. Harcamalarımın tamamını hesapladıktan sonra en az 500 bin dolar kazanmam gerektiğini fark ettim. Ama şu anda sadece 200 bin dolarım var. Yani burada toplam 50 gün geçirmeliyim. Neredeyse yarısı geçti. 22. günde Alex marketteki balık krakerleri elden çıkarmaya karar verdi. Aman tanrım! Şimdi toplam 10 bin dolarlık balık kraker var burada. Bir çocuk ordusunu beslemeye yeter. Pekala teşekkür ederim efendim. Sen artık neredeyse normal bir hayat yaşıyorsun. Aileni özleme karşılığında 10 bin kazanıyorsun. Evet. Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün. Evet. Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün. İstediğin kadar. İstediğin kadar. İstediğin kadar. Gördüğünüz gibi Alex artık günleri saymaya başladı. Ama sonunda barınağını inşa ederken kullandığı suları satmaya karar verdi. Mağazadaki boş rafları satamayacağından duvar inşa etmekte işe yarayacaklarını fark etti. Evi metal raflarla sağlamlaştırmaya karar verdim. Bu iş böyle yapılır. Gördüğünüz üzere Alex kendini evinde hissediyor ama bilmediği şey ben bu marketi satın aldığımda elektrik faturasını ödememiştim. Yani yakında elektriği kesilecek, dondurucular çalışmayacak ve ışıklar da öyle. Her şey daha da zorlaşacak. İşler sarpa sarmadan onu motive etmek için bir hediyeyi hak ettiğini düşündük. Hey babanı göreceğin için heyecanlı mısın? Evet. İçeri girmeye hazır mısın? Evet. Alex'in ağlaması mümkün bu inanılmaz olacak. Aman tanrım. Tamam Peki. Alex sana bir sürprizimiz var. Merhaba. Bazı özel konuklar Aa, getirdi. Yavrularım. <laughs> Merhaba evlat. Dün bana ailemi özledim demiştin ve ben de biraz kötü hissettim. 30. gününü kutlamak için ailenle bir gün geçirdi. Hadi <laughs> <laughs> <Ne gülüyor> babası. Seni Baba. Çiçek tamam, <laughs> şey gitmem gerekiyor. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Bu yerdeki kolileri ne için kullanıyorsun? Yarış pisti inşa ettim. Aa araban o mu? Evet. <laughs> Dur onu sürebilir mi? <gülüyor> evet. <laughs> Sürüyor işte. <laughs> Bak geldiler. Yeni. Buraya geldiğinize inanamıyorum. Ben de. Baba. Gel bakalım. Bugün Sera ve çocuklarla görüştüm. İnanılmaz güzel geçti ve Sera her zamanki gibi çok güzeldi. Seni seviyorum. Ben de seni. Hoşça kal evlat seni seviyorum. Kalbim kırık. Çocuklarımı görünce bana biraz farklı göründüler. Bilirsiniz bu yaşta çocuklar her hafta büyüyor. Eve dönüp Ailemle vakit geçirebilmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> ne haber millet? Kalkıp ürünleri kasadan geçirmeliyim. Şimdi şunu... Bu da ne? Işıklar neden söndü? Burada neler oluyor? Fenerim nerede? Şaka mı bu? Bir sorunumuz var millet. Bunu siz mi yaptınız? Hahaha! <laughs> Tak tak. Vay canına çok büyük kötü görülüyor. Ne olmuş ne oldu böyle? Evet şimdi ben bu marketi satın aldığımda faturaları üstüme geçirmem için bir form verdiler ama ben doldurmadım. <laughs> Kameralar ve kasalara ihtiyacımız olduğu için jeneratöre bağladık. Şimdi buradaki durum tam olarak nedir? Tamam aslında 60 bin dolarlık ürünü hazır etmiştim ben. Aman tanrım ama şimdi elektrik gittiği için dondurulmuş ürünleri satman gerekecek. Evet durumlar değişti. Bunları okutmamız gerek. Hadi şunları elden çıkaralım. Kuyruk yapın. Peki hala ben arabayı tutuyorum. Kuyruk yapın. Ben kapıyı tutuyorum. Onlar dondurucuları boşaltırken ben de size Shopify'dan bahsedeyim. Shopify bu marketi satın almama yardımcı oldu. Karşılığında destekledikleri milyonlarca iş birini tanıtmamı istedi. Şunları soğuk tutabilmek için kullanabileceğimiz bir çanta olsa keşke. Ve biz de Kenga Coolers'da karar kaldık. Kendir bunun içinde 12'li soda olduğunu söylesen bana ne derdin? Vay be. Ve içindeki ...sosisleri 7 saate kadar soğuk tutabiliyor. Ne kadar uzun bir süre. Acayip uzun. Evet, çoklu sosisler var, tekli sosisler peynirli. var, peynirli sosisler var. Kenga Coolers hem hafif hem de yalıtkanlı. Yani istediğiniz yere götürün. Hey, kasada buluşalım hadi. Caner, daha önce kasiyerlik yapmış mıydın? He, onu iki kere mi okuttun? Dur biraz, Kenga Cooler senin olsun. Bunun içine insan kafası sığıyor. Neyse, linki tıklayın ve aşağıdaki mağaza uygulamasını indirin. Kenga da satın alabilirsiniz. Etleri geçirmelerine yardım edeceğim. Tamam, etlerin fişi burada. <gülüyor> <gülüyor> ve bu da 10 bin doların. Ayrıca bu da Kenga Cooler'ın. Aa güzel. Bu arada Alex, bir haftalığına Afrika'ya gidiyor. O tarihlerde, yine bir video çekmek için Afrika'ya gitmem gerekti. Orada 100 su kuyusu açtık. İlk su kuyu bulduk. başarılı! Su. Alex, günün kalanını bağışlanabilsin diye dondurulmuş gıdaları ayırmakla geçirdi. Sanırım malları karanlıkta kasadan geçireceğim. Umarım cim elektriği açtırır. Yoksa kötü oldum. Açıkçası elektrik kesintisi Alex'i tahmin ettiğimden daha çok etkiledi. Sanırım gıda dışında da kontrol edilmesi gereken şeyler var. Ah, devirebilir miyim ki? Ah, yedinci reyona dikkat. Ah, ah, ah. Mağaza harabeye dönmeye başladı Arka tarafa gidiyorum Bu depo kapısını açıp Gün ışığından faydalanmam Ve temiz hava almam gerekiyor Çünkü bu iş böyle olmayacak Oho, Çok güzel Bu karanlık günleri Ancak böyle geçirebilirim 36. gündeyiz tam tamına 360 bin dolarım var. Neden şimdi durayım? Bu arabaları doldurmalıyım. Fazlasıyla yetecek yiyeceğim var. Araba ve havuz dolusu para. Günlerin günlerin geçmesini bekliyorum. Günümün en heyecanlı kısmı kırmızı çizgiye bu kadar yakın olmak. Mutsuz, yaşlı ve acınası bir adamım. Bu markette yaşamaktan daha acı bir şey olmadı hayatımda Kahve, yemek ve tonla para Günlerce yetecek ürünü kasadan geçirdim Hiçbir şey yapmak istemiyorum, yapacak bir şeyim yok Eşim ve çocuklarımla benim aramda duran tek şey buradaki bu çizgi Işıkların yokluğu, kırmızı çizgiye yakın olmak ve ailemi görebilme imkanı Her gün çok daha cazip geliyor Hmm, Arka tarafta hala kontrol etmediğim bir sürü palet olduğunu biliyorum. Gözlükler, buz torbaları. Ha, bu da ne? <laughs> Şu bulduğuma bak. Insta Star Quick Pack feneri. Güzel. Beş tane buldum. Hepsini yaktım gitti. Şimdi hepsi sonuna kadar açık. Kesinlikle her yeri iyice aydınlattılar diyebilirim. Sanırım yine burada vakit geçirebilirim. Oh Alex orada mısın? Hey 10 bin daha mı? Evet. İşte bu dostum inanılmaz dünya kadar param var ama buradayken para hiç işime yaramıyor yani bakmak dışında. Şey bakamayız çünkü burası çok karanlık. <laughs> yani ışık getirsem iyi olacak. Ciddi misin? Çekim yapabilmek için. Pekala. Kalan zamanını nasıl geçirmeyi düşünüyorsun? Kesinlikle yapmak istediğim bir şey var. Tüm rafları forkliftle ezip geçmek istiyorum. Oh. <laughs> Kendin kaşındın. Neler oluyor? Pekala buradan ayrılma vaktim geldi artık. Yarın görüşürüz. İşte süpürgen. Teşekkür ederim millet. Kolay gelsin. Bütün gününü Chris'in dağıttıklarını toplamakla geçirdikten sonra Alex açılan boş alanı arka tarafta bulduğu bir havuzu kurarak değerlendirdi. Başlayalım. Bu hortumu buraya getirip havuza koyacağım ve yarın markette bir yüzme havuzumuz olacak. Tam bir hafta oldu ama Çandır ben yokken neler olduğunu anlatmıyor. İçerisi tamamen farklı görünüyor. Ya tanrım kapıları açın kendim görmeliyim. Hey her şey nereye kayboldu? Sen yokken burada biraz tadilat yaptık. Biri Chris'in forklifte binmesine izin vermiş gibi. Şimdi her şeyi anladım. Havuzu görebilir miyim? Tabii girmek ister misin? Çorap mı giyiyorsun? Evet. Değilmişsin. <laughs> Çok soğuk. Bombalama. Genelde havuzda ne yapıyorsun? Öyle yüzüyorum işte. Çok eğlenceli ama bence artık gitmeliyiz. Yiyecekler için teşekkürler. Havuza iyi eğlenceler. <laughs> Pekala şimdi arka taraftaki her şeyi alıp buraya getireceğim ve buraya koyup düzenleyeceğim. Kim bilir belki içlerinde güzel bir şeyler vardır. Saklamanın alemi yok. Alex artık yoruldu. Ve forkliftle günlük işlerine devam ederken beklenmedik bir şey oldu. Aa, lanet olsun. Olamaz. Hayır. Hayır. Tanrım. Aa, aa dostum. Ah dostum hayır Tanrım, hayır. Aman Tanrım. Ben bir tarafa gitmek isterken Forklift öbür tarafa döndü. Aman Tanrım. Paralarım ıslandı. Bir sürü ürün mahvoldu. Komple su bastı. Odama da girdi ve tüm mağazaya yayıldı. Dostum yeter artık. Gitmek istiyorum. Hadi gidelim. <laughs> Alex! Dostum. Neden burası bu kadar ıslak? Evet. Ee, hey, merhaba. Ya, Alex. Merhaba. Görkemli araban seni bekliyor. <laughs> ya, yataktaki haline bak. İyi misin bak. dostum? Fena değilim. Sen oldukça yılgın görünüyorsun. Evet, havuzu patlattım. Havuz nasıl patlatılır Birkaç ki? Birkaç paleti taşımak için forkliftteydim. Viraj alırken araç birden aksi yöne dönüverdi ve ben de... Hayır. Her şey ıslandı mı? Kaç hafta daha kalmayı düşünüyorsun? Hafta mı? <laughs> Her şeyi yordan alıyorum artık. Ne kadar dayanabileceğime bağlı. Yani yarın yatağında bir örümcek görecek olsan gider miydin? Aa kesinlikle evet. <laughs> bence, bence artık fazla bence. günü kalmadık. Bu iş yakında biter. Gelip biraz benimle takılmak ister misiniz? Ya mümkün değil. Hiç kal tartışısı. Alex buraya ilk geldiğinde mağaza böyle görünüyordu ve şimdiki hali ise böyle. Aa, 44. gün. Hava kararmak üzere. Cimi hala uğramadı. Satmam gereken mallar var. Bu malları arka tarafa taşısam iyi olacak. Umarım bugün biri 10 bin dolarımı getirir. Belki de unuttular. Çok yalnız hissediyorum. Onlar biraz para getirene kadar gidip sandalyemde oturacağım. Bu da ne? Yok artık. Orada mısın Jimmy? Bugün tek kurduğum iletişim bu ve... O da bir robotla. Para için teşekkür ederim. Jimmy bile buraya uğramak istemiyor. Artık burası o derece iç karartıcı. Açıkçası onu suçlayamam. Çok sinir bozucu. ben ailemi çok özledim. 45 gün oldu. Chandler sence durumun nasıl? Çok sıkıldığı belli sopayla öylece yere vuruyor. Haline belki üzülebilirdim ama tam 450 bin dolar kazandı. Ve istediği zaman gidebilir. Yani bir şey olmaz. <laughs> Alex. Merhaba. Kameradan seni izliyordum. Üzgün görünüyorsun. Evet acayip sıkıldım. Şey, i̇şte 10 bin doların sıkıntın geçti mi? Biraz geçti. Kaç hafta daha kalabilirsin? Bir saat bile kalabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Sahi mi? İşte oradaki para yığınına bir bakalım. Şu ana kadar kazandığın paranın hepsi burada. 450 bin dolar. Sence yeterli mi? <laughs> Pekala bir saniye bekle. Yardım olabilecek bir sürprizim var. Ne? Ciddi misin? <laughs> Merhaba tatlım. Bu halin ne? Ağlama. ağlama. Tutamıyorum. <laughs> Peki. Tamam. <laughs> Neden ayakkabı giymiyorsun? Veya <laughs> tişört. <laughs> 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 ben masumum. Ayakkabılarını ben almadım. Neden giymiyor bilmiyorum. Ne için harcanacakları üstlerinde yazıyor. İnanılmaz değil Duruma mi? Durumu idrak bile edemiyorum. Bence beş gün daha geçirebilirim. Sence buna değer mi? E ee, karar nedir? Seçenekleri düşündük. Sonla para kazanmak ve paranı elde tutmak. Açıkçası kaldığıma değmez. Ben gidiyorum. Evet. Tamam. Hadi parayı <laughs> dışarı çıkaralım. Hmm. Pekala Alex, kırmızı çizgiye bastığın an her şey bitecek. İstersen parayı geri getirebilirim ve devam edebilirsin. Karar senin. Pekala, hadi geri getirin. Tamam, geri getirin. <laughs> Şaka yapıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Ha, Alex mağazada istemem. 45 gün geçirdi ve tam 450 bin dolar kazandı. Olanlara inanamıyorum. Gerçekten inanılmazdı. Tebrik ederim Alex. Rafları doldurduğunuz için Albertson'a teşekkür ederiz. Hepiniz harikaydınız. Ona bir tişört bulayım. Ayrıca dünyaya havaya uçurmamıza rağmen bu videoyu nasıl çektiğimizi merak ediyorsanız aslında videoyu ayda çektik. Anlamadıysanız lazer labirenti videomuzu izleyin.